Merhaba sevgili arkadaşım. Tekrar hoş geldin. İlk etapta bilmemiz gereken bin kelimenin ev eşyaları kategorisindeyiz ve bu kategorinin son videosunu çekiyoruz. Orada da ev eşyaları ve odalarla ilgili fiilleri göreceğiz. Hazırsan hemen başlayalım. Sitzen oturmak, sich setzen kendini oturtmak, sich hinlegen uzanmak, liegen yatar vaziyette durmak, eşyaların örneğin yatık vaziyette durması olabilir bu arkadaşlar. Stehen dik bir şekilde durmak, Fernsehen televizyon izlemek, anmachen açmak, ışık veya televizyon gibi, ausmachen kapatmak yine ışık veya televizyon gibi, aufräumen toparlamak, düzenlemek, putzen ya da reinigen temizlemek, duschen duş almak, sich waschen yıkanmak. Normal waschen olsa bir şeyi yıkamak arkadaşlar ama sich waschen olunca kendini yıkamak anlamında, yani yıkanmak. Sich kämmen taranmak, sich rasieren tıraş olmak, schlafen uyumak, aufstehen uyanmak, kalkmak, sich anziehen giyinmek, sich ausziehen soyunmak, spielen oynamak, reinkommen içeri girmek ve rausgehen dışarı çıkmak. Güzel bir telaffuz için lütfen yüksek sesle benimle birlikte tekrar et. Sitzen, sich setzen, sich hinlegen, liegen, stehen, Fernsehen, anmachen, ausmachen, aufräumen, putzen veya reinigen. Tekrar ediyorum. Putzen, bu da temizlemek. Reinigen, bu da temizlemek. Duschen, sich waschen, sich kämmen, sich rasieren, schlafen, aufstehen, sich anziehen, sich ausziehen, spielen, reinkommen, rausgehen. Harikaydın. Tebrik ediyorum arkadaşım seni. Bak sadece birkaç dakikalık kısa videolarla yine bugün bir sürü kelime öğrendik. Yarın da hayvanlarla ilgili yaklaşık yüz tane kelime göreceğiz. Eğer bu kanalı faydalı buluyorsan, ürettiğim içerikleri beğeniyorsan yine beğeni tuşuna basıp yorum yazarak ve bu kanalı arkadaşlarına tavsiye ederek bana çok büyük destek olabilirsin. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Tschüss.